Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün size yine çok güzel bir tarifimiz olacak. Burada bir çay kaşığı kuru mayamız var. Tam bir çay kaşığına e, tamamlayalım. Yarım çay kaşığı tuzumuzu attık. Bir çay kaşığı şeker. Burada e, bir su bardağı sütümüz var. Önce bir yarısını boşaltıyorum. Şöyle bir karıştırıyoruz. üç beş dakika dinlendirdik. Sütümüzün tamamını boşaltıyoruz. üç su bardağı un kullanacağız. üç yüz gram unumuzu boşaltıyoruz. Arkadaşlar unun özüne göre hamurun yoğunluğu değişir. Kulak memesi kıvamından biraz hamurumuz yoğun olacak. İkinci su bardağı unumuzu boşaltıyoruz. E, tabii ki e, üçüncü bardak unumuzu da boşaltalım. Üçüncü bardak unumuzu da ilave ediyoruz. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, dört kaşık da sıvı yağ ilave ediyoruz. Arkadaşlar içine katacağımız malzemeler bu kadar. Şimdi ben işin en zor tarafına geçiyorum. Konuşma tarafına geçiyorum. Hamurumuzu hanım yoğuracak. Hanıma kolay gelsin diyorum. Şimdi unu bir kontrol edelim. Hafiften bir yoğurmaya başlayalım. Bakalım e, unumuzun özü nasıl. Ben un alırken markete gidiyorum. En ucuz hangi unu görürsem onu alıyorum. Bütün yemeklerimde, böreklerimde onu kullanmaya çalışıyorum. Hamurumuzu iyice yoğurduk. Hamur kendine geldi. Verdiğimiz ölçü tam geldi. üç su bardağı un, bir su bardağı süt, bir çay kaşığı şeker, yarım çay kaşığı tuz, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk çay kaşığına yakın da kuru maya kattık içine. Şöyle hamurun kıvamını da bir gösterelim. Hamurumuzu iyi yoğuralım. Ortalama kırk dakika civarında hamurumuzu bir dinlendireceğiz. Şimdi kapağını kapatıyoruz. kırk beş dakika kadar dinlendirdik. E, fırınımızı iki yüz dereceye aldık. E, şimdi ısınıyor. Hamurumuzu tam ortadan ikiye böleceğiz.
Yavaş yavaş merdaneyle açacağız hamurumuzu. Çevire çevire tam daire olarak açacağız. Arkadaşlar hamuru açma esnasında un kullanmıyoruz. Onun için tabii ne yapıyor? Biraz yapışma yapıyor. Kenarlardan bastıra bastıra tam e, daire e, hesabına getiriyoruz. Ortaya fazla bastırmayacağız. Sadece kenarlara biraz fazla bastıracağız. Ortası hafiften bir kalın olacak hamurun. Hamurun ortası kalın olmazsa tepsiye koyarken sorun yaşarız. Hamurumuzu açtık. Şimdi her tarafına ince bir şekilde kaşar yayacağız. Özellikle kenarlara doğru da yayacağız kaşarı. Böldüğümüz zaman, yediğimiz zaman her yerinden kaşar akacak. Tamamen kenarlara yanaştıralım kaşarı. Yavaşça kenarlardan yuvarlamaya başlayacağız. Kaşarlar içinde olacak. Şimdi sıra geldi öbür tarafa. Aynı şekilde öbür tarafa da yuvarlayacağız. Birbirine çok fazla yaklaştırmayacağız ki istediğimiz görüntüyü çıkartabilelim. Öbürüne yaklaştıkça kenarları biraz daha bükeceğiz. İyice birbirine yanaştırdık. Şimdi uç tarafları ne yapacağız? Birbirine birleştireceğiz. Aynı ekmek gibi olacak. Birinci hamurumuz hazır. Hamuru e, tepsimizin içine koyacağız. Tepsimizin dibinde yağlı kağıt var. Eğer sizde yağlı kağıt yoksa tepsinin dibine fırçayla hafiften bir yağ çalabilirsiniz. Şöyle yakından bir daha gösterelim. Şimdi ikinciyi yapıyoruz. Şöyle bakın. Hamurumuzun hem sertliğine hem mayasına, mayası geldi hamurumuzun. Daha önce de söylediğim gibi un kullanmadan yavaş yavaş merdaneyle bastırarak her tarafını eşit bir şekilde daire şeklinde açacağız.
Arkadaşlar elinizden geldiği kadar hamurun son aşamasına yaklaşınca kenarları biraz inceltmeye çalışın. Orta tarafı fazla bozmayın. Tepsiye koyarken sorun yaşarız. Kenarları zaten katladığımızdan dolayı ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. İkinci hamurumuz da hazır. Hamuru tam yuvarlak açamazsanız hiç sorun olmaz. Eğri büğrü de olsa sorun olmaz. Zaten ne yapıyorsunuz? Etrafını yuvarlıyorsunuz, rulo haline getiriyorsunuz. İki tarafa da eşit mesafede yuvarlayacağız. Şimdi ikinci hamurumuzu da alıyoruz. Tarifle ilgili en ufak bir endişeniz olmasın. Bunu bu şekilde streçleyin. Dolaba atın. Sabah bile kahvaltıya pişirebilirsiniz. Kesinlikle korkmayın. Sadece yumurtayı ne yaparsınız? Sabah sürersiniz üstüne. Arkadaşlar bir tane yumurta sarısı var. Onun içine şöyle bir tatlı kaşığı sıvı yağ atıyoruz. Sıvı yağ ile onu bir çırpacağız. Bundan sonra hamur işlerinde elimden geldiği kadar yağlı kağıt kullanmaya çalışacağım. Ee, yağlı kağıt kullanmadığım zaman daha sonra ne oluyor? Tepsiyi temizlemek çok zor oluyor. Tepsinin dibinde yanıyor, yapışıyor. Bir saat onunla uğraşıyoruz. Yumurta sarısını her tarafa şöyle güzelce bir sürelim. Her tarafına güzelce yumurta sarısını sürdük. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına götürüyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırın orta bölüme atıyoruz. Fırınımız fanlı, kapağı kapatıyoruz. Arkadaşlar fırına atalı tam on dakika oldu. Fırından çıkartmayacağım. Fazla ısısını da kaçırmayacağım. Bayağı bir sıcak. Şöyle bir gösterelim. Yumurtaları kırdık. Tekrar fırının kapağını kapatıyoruz. Bir gösterelim. Yumurtanın daha fazla pişmesini istemiyorum. E, tam dakikasını sunumda söyleyeceğim. Yemeğimizi gösterelim. Hem de e, kaç dakikada pişirdiğimizi söyleyelim. Şöyle bir göstereyim alt tarafını yumurta akmazsa. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir daha göstereyim. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına attım. on dakika sonra yumurtasını kırdım. sekiz dakikada yumurtayla beklettim. Şöyle bir tereyağı sürelim. Sıcağıyla tereyağı içinde bir aksın. Kenarlarında bir aksın. Arkadaşlar gaza geldim. Hemen şöyle tereyağını içine de atıyorum. Ekmeğe bandırdığımız zaman lezzetten bir bayılalım.
Hemen bir parça şöyle uç tarafından bir kopartalım. Şöyle kaşarı da gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yenmez mi? Şöyle bir de dağıtalım. Yemeğimiz bu. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Sayfamda binin üzerinde yemektarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Şöyle yumurta sarısına da bir tuz serpelim. Yemede yanında yat dedikleri şey bu olsa gerek. Afiyet olsun.